Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere harika bir portakallı revani tarifim var. Bu tarifte hiçbir yeri kuru kalmıyor. İlk olarak şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için üç su bardağı toz şekerimi tenceremin içerisine alıyorum. Ardından aynı bardakla üç buçuk su bardağı su. Ben klasik su bardağı kullanıyorum arkadaşlar. Karıştıralım ve tenceremizi ocağın üzerine alalım. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynatalım ve üzerine birkaç damla limon suyu ilave ederek beş dakika daha kaynatalım ve soğumaya alalım. Keki için iki adet yumurta, bir fiske tuz, yarım su bardağı toz şekeri aldıktan sonra iyice karıştırıyoruz. Ben iki adet yumurta kullanıyorum bu tarifimde. Ardından oda ısısında bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ. Çok az daha karıştıralım. Fazla yumurta kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Ardından bir su bardağından iki parmak eksik irmik, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya. Karıştıralım arkadaşlar. İlk olarak hafifçe karıştıralım ki un dağılmasın etrafa. Ardından bir tatlı kaşığı dolusu portakal kabuğu rendesi. Karıştıralım malzemeyi. Büyük kare borcamı yağlıyorum sıvı yağla ve harcın tamamını boşaltıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Revani keki fırından çıktı. Üzerine taze sıkılmış bir çay bardağı portakal suyunu ilave ediyorum. Ardından soğuyan şerbetin tamamını döküyorum. Portakal suyunu tatlı fırından çıktıktan iki dakika sonra dökmeye başlayın arkadaşlar. İlk sıcaklığı çıksın. Tatlımızı en az iki üç saat dinlendirelim. Tatlım dinlendi ve şerbetini tam çekti. İstediğiniz büyüklükte revaninizi dilimleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Genelde revani tariflerinde üç ila dört adet yumurta kullanılıyor. Ben iki adet kullanıyorum bu tarifimde. Ve harika oluyor arkadaşlar. Daha sonra üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi ve Antep fıstığıyla süsledim. Sizlere bir dilimini yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Üzerine ayrı dökmüş olduğumuz portakal suyu farklı bir lezzet ve aroma veriyor arkadaşlar. Genellikle içinde kullanıyorlar ama ben üzerinde kullandım bugün. İçerisi de çok güzel arkadaşlar. Şerbetini tam çekiyor ve muhteşem. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz mutfağa dair kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.